Herkese selamlar. PHP eğitim setimizin 35. dersiyle birlikteyiz. PHP Array Functions'lara devam edeceğiz. Geçen ders Assort'ta kalmıştık. Assort'u görmüştük ve bir sunum ileriye geçip burada Keysort'u da göstermiştim ve Key Sort'u. Compact ile devam edeceğiz. Compact değişkenleri ve benzeri değerler ile array oluşturmamızı sağlıyor. Hemen 35. dersimizde kodlamaya başlayalım. Name yani isim adında bir değişken oluşturdum ve ismimi verdim. Soy isim, last name, soy ismimi verdim ve burada yaş adında bir değişken oluşturdum ve ona da yaşımı atadım. Şimdi result ile compact metodunu çağırdım ve dedim ki bakın burada dolar sembolü olmadığına dikkat edin. Dolar sembolünü yazmadan değişkenlerimin adını yazdım. O halde bu bana birleştirecek ve bir array olarak verecek. Artık result'ımız bir array. Burada result'ımı parçalıyorum anahtar ve değer olarak. Bana ekrana bas diyorum. Unordered list kullandım. Düzensiz liste. Hemen gözlemleyelim. Bakın diyor ki adı Fehmi, soyadı Uyar, yaşı 30. Bu şekilde çekip kullanabilirdiniz. Yani şunu da kullanmayabilirdiniz. Sadece değeri çekmek istiyorsanız sadece değerleri çekebilirdiniz. Tamamen size kalmış. Compact olayı da bu şekilde. Count'u zaten kaç derstir zaten görüyoruz. Bir array'deki eleman sayısını veriyor bize. Zaten for'la kullandığımızda burada sürekli kullanıyorduk. Şöyle göstereyim ben size. Şunu yukarıda yoruma alayım. Diller adı altında bir array'im var. Bu array'imdeki eleman sayısını merak ediyorum. Şöyle yapalım. Eleman sayımı bana döndürsün istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane elemanım var. Bakalım count bana array'imin eleman sayısını döndürecek mi? 7 olarak döndürdü. Bu şekilde alabiliyoruz. Peki iç içe array'lerim olsaydı onu nasıl alacaktı? Hızlıca bir iç içe array yapalım. Burada cars yani arabalar dediğimiz bir array'imiz var. Bu array'in içerisine bakın araba markaları ekledim. Ve bu arabaların içerisinde bir array oluşturarak modellerini ekledik. Bu şekilde bir array sistemi oluşturduk. Şimdi burada count'un nasıl çalışacağına bir dikkat edin. Şöyle arabalar diyoruz buraya. Bakalım bana 1, 2, 3, 4 sayısını vermesini bekliyorum. Vermedi çünkü şurada virgül bırakacağıma noktalı virgül demişim.
En sonuncusunda virgül dahi kullanılmaz. Burada sadece eşittir demişim. Hiç uyarmıyorsunuz arkadaşlar. Burası eşit büyüktür işareti olacaktı. Hatamız bu yüzden diyor ki sen söz dizimi hatası yaptın, syntax error yaptın diyor. Tamam, bakın 4 sonucunu elde ettik. Çünkü burada 4 tane araba modelim var. Bu yüzden 4 sonucunu elde ettim. Ancak içerideki modelleri de istiyorsunuz. Yani komple bir ne kadar elemanınız var onu öğrenmek istiyorsunuz. Hem modeller hem araba isimleri vesaire hepsini toptan istiyorsanız o zaman şurada bir yazın. Bakalım ne olacak. 12 tane diyor. Bakalım 12 tane elemanımız var. Bakın 4 tane araba ismimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane araba modelimiz var. Toplamda 12 tane elemanımız var. Toplam eleman sayısını da bu şekilde bulabilirsiniz. Bu da count'un özelliği. Peki current var. Current mevcut. Aslında mevcut elemanı, array'deki mevcut elemanı verir. Peki mevcut eleman ilk başta nedir? Her zaman mevcut eleman en baştaki elemandır. Şunları bir yoruma alalım. Yukarıya atıyorum bunları. Bakın diyorum ki languages array'imin mevcut elemanını döndür bana. Mevcut eleman bakın her zaman ilk öğedir. Yani current'le ben array'imin ilk elemanını alabilirim. PHP'yi alacağım. Bakın PHP'yi yazdım. Buna dahili gösterge diyoruz. Array'de ilk dahili gösterge her zaman burada gördüğünüz ilk öğedir. Dahili gösterge. Array'lerde dahili gösterge ilk elemandır. Bu yüzden biz current dediğimizde dahili göstergeyi gösteriyor. Mevcut olan dahili gösterge ilk başta ilk elemandır. Bu yüzden current ilk elemana getiriyor. Fakat biz ilk elemanı istemiyor olabiliriz. Bu yüzden de bakın burada farklı metotlar tanımlanmış. End denmiş, yani sonuncu. Dahili göstergecisi son elemanına götür diyor. Yani CSS'i verecek. Şurada end yazarsak. Burada bakıyorum. Bakın previous, önceki demek İngilizce'de. Dahili array işaretçisini bir öncekine sarar. Reset bir array'in dahili göstergesini ilk elemanına ayarlıyor. Şurada başka var mı? Next var. Bakın bir array'i dahili array göstergesini ilerletiyor. Bunları tek tek şurada örnek vererek size açıklayacağım. Bakın next diyeceğim. Niçin next diyorum? Diyorum ki bir dahili göstergeyi bir ileriye al. O halde artık dahili göstergemiz şuraya gidiyor ve Node.js'i gösteriyor. Çünkü next bir ileriye sar dedim. O halde bakın ilk önce PHP iken bir anda Node.js'e döndü. İlk önce bakın mevcut ilki PHP iken next dedim, bir sonraki elemana gitti. Dahili göstergeyi bir sonraki elemana götürdü. Yine next deseydiniz bir sonrakine götürecekti. Burada bir next'in tam çalışma mantığını anlayın. Bir next daha dedik. Bakın React'e gitti. Gördünüz mü? Ne kadar next derseniz bir dahili göstergeyi bir ileriye alacaktır. AngularJS. Next olayı Bu şekilde. Başka ne var? Şimdi burada next yaptık. Bir sonraya ilerledik ya, artık dahili gösterge Node.js. Artık tekrar current yazarsam current dahili göstergeyi gösterirdi ya. Dahili gösterge neredeyse onu gösterir. Tekrar buraya current yazarsam aslında Node.js'i gösterecek. Bakın Node.js'i gösterdi. Çünkü dedi ki sen next ile dahili göstergeyi bir ileriye aldın. Artık Node.js'de dahili gösterge. Benim amacım da dahili göstergeyi göstermek. Dahili gösterge neresiyse ben onu gösteririm. Node.js'i bu yüzden gösteriyor. Ben artık bir ilerisini gitmek istemiyorum. Bir geriye gitmek istiyorum. Bir ileriye gittikten aslında sona alalım. Öyle bir geriye alalım. Ya da istiyorsanız yine gösterelim. Sıkıntı yok. Bakın previous'la bir geriye dönüyorsunuz. Dahili gösterge artık bir geriye gittiği için yine PHP'ye doğru geldi. Şurası oldu. Çünkü ben dedim ki geri gel dedim. Bakın PHP next ile bir ileri aldık. Yine current'ı gösteriyorum. Current'ı gösterdiğim için dahili gösterge hala 2'de. 3'te previous'la bir geriye geldim. O yüzden PHP'yi gösterdi. Bir geriye geldiğim için. End metodu ne işe yarıyor? End en sona gidiyor. Getiriyor dahili göstergeyi. Diyor ki en sonki eleman hangisi ise benim artık dahili göstergem o olmak zorunda diyor. End ile dahili göstergeyi CSS'e çekmiş olduk. Bakın CSS'e geldi. Artık burada previous işlemi de yapabiliriz. Bakın previous'un bir önceki elemana gittiğini görebilmeniz için. CSS'ten bir önceki eleman ne? HTML. Bakın HTML yazdı. Tekrar previous yazarsanız tekrar bir öncekine gider. Bir önceki ne? JavaScript. Bakın JavaScript. Previous'un da olayı bir önceki hamleye dönmek. End sona götürüyor dahili göstergeyi. Previous bir öncekine götürüyor. Next bir sonrakine götürüyor. Current dahili gösterge neredeyse onu gösteriyor. Bakın dahili gösterge şu anda nerede? Şu an HTML'de. Çünkü biz burada dedik ki end sona git ama sondan sonra bir previous'la bir öncekine döndük. HTML'deyiz. Artık şu an dahili göstergem HTML'de. O zaman current neyi gösterecek? HTML'i gösterecek. Burada reset var. Reset ne yapıyor? Reset resetliyor. Yani artık dahili göstergeyi tekrar en başa ilk haline döndürüyor. Biliyorsunuz dahili gösterge ilk baştaydı array'lerde. Resetlediğinizde artık şu current, next, preview bu işlemlerin hepsini sonlandırıyor ve dahili göstergeyi tekrar eski haline geri çeviriyor. Bakalım. Bakın PHP'ye geri döndü. En baştaki gibi. Next derseniz bir ileriye gidecektir. Olay bu şekilde. Buradaki birkaç metodu da birden göstermiş olduk. End, next, preview, reset. Diğer array function'larla devam edelim. Tamam, şunları gördük. Each zaten PHP 7.2'den kaldırıldığı için bakmaya gerek yok. Bu ne yapıyordu? Bir array'den geçerli anahtar ve değer çiftini alıyordu. Şöyle göstereyim size.
Hayvanlar diye bir array'imiz olsun. Bakın burada anahtar değer çiftlerimiz var. Bunları çekmek için biz each'i kullanıyorduk. Hemen şöyle bu kısmı siliyorum artık. Burada size and'i de gösterdim. Extract. Extract nedir? Ne işe yarar? Onu göstereyim. Değişkenleri bir array'den geçerli sembol tablosuna aktarır demişiz. Tabi böyle deyince hiçbir şey anlaşılmıyor. Bir örnek vermek lazım. Bakın buradaki anahtarı bir değişkene dönüştürüyor. Ve ben artık bir değişkenmiş gibi sanki buradaki H harfi bir anahtar değil de bir değişkenmiş gibi onu kullanabiliyorum extract'ten sonra. Extract ayıklamak demek İngilizce'de. Yani bunları bana ayıklıyor, bir değişkene çeviriyor. Ben artık onu bir değişken olarak kullanabilirim. Bakın sanki bir değişken varmış gibi içindeki değeri yazdırdı. Hatta emin olmanız için şöyle hepsini yazalım. H, R, B, C, D. Hepsini buradakinin aynısı olarak sanki bir değişkenmiş gibi kullandım. Bakın hepsini değişkenmiş gibi kabul etti ve bana içindeki değerleri yazdırdı. İlginç bir özellik, kullanmak isteyebilirsiniz. Bir diğeri in array. In zaten İngilizce'de içeride, içinde, bir şeyin içerisine girmeyle alakalı bir şey. Diyoruz ki bir array'de belirtilen bir değerin olup olmadığını kontrol et. In array ile bu array'in içerisinde örneğin istediğim şey var mı yok mu arayıp bulabilirim. Hemen onunla ilgili bir örnek yapayım. Bakın ben burada bir koşul oluşturdum. If else koşulu ve dedim ki benim koşulumun içerisinde in array metodunu kullan. Tamam. PHP var mı? İçerisinde PHP diye bir değer var mı? Languages array'inde. Varsa bu koşulun içerisine girecek ve echo ile aranılan değer dizide mevcut diyecek. Else bloğuna girerse böyle bir değer bulunamadı hatasını basacak ekrana. Bakın aranılan değer dizide mevcut. Fakat burada farklı bir şey yazsaydık, örneğin ASP yazalım. Böyle bir değer bulunamadı diyecekti. Ya da burada HTML yazsaydık aranılan değeri bize söylenecekti. Aranılan değer dizide mevcut. Bakın bunların hepsi string türünde veri türleri. Bu array string yani metinsel verileri tutuyor. Ancak ben buraya bir de sayısal bir veri giriyorum. Bakın 19 sayısını girdim. Ve diyorum ki ben buraya 19 yazıyorum. Bakalım. Bakın sanki stringmiş gibi davrandım. Dedim ki languages'in içerisinde bu var mı? Bakalım.
Aranan değer dizide mevcut. Halbuki 19'un eğer bu şekilde tam metinsel olarak var mı yok mu onu kontrol etmek istiyorsanız buraya bir parametre daha giriyorsunuz ve şuraya true diyorsunuz. True ise buradaki eğer şöyle çift tırnak içerisinde alınmamışsa, yani sayısal bir veri türü ise buradaki veri türü önemli diyorum. Ben in array diyorum ki sen veri türüne dikkat et. Veri türünün rastgele girilmemesine dikkat et. Bakıyoruz. Böyle bir değer bulunamadı dedi. Niçin? Çünkü aslında burada ben bunun bir string, bir metinsel olarak 19'u arıyorum. Halbuki buradaki 19 sayısal bir 19. Eğer bunu arıyorsam şuradaki çift tırnağı silmem gerekiyor. Çift tırnağı kaldırıyorum. Diyorum ki sayısal olarak 19 değeri var mı? Aranan değer dizide mevcut dedi. Dikkat ettiniz mi? Buraya true dersek bunun önemine dikkat eder. Ha, şurası string olursa örneğin. Bakın böyle bir değer bulunamadı. Çünkü burası metinsel bir 19, buradaki sayısal bir 19. İkisi arasındaki farka dikkat etsin istiyorsanız true. Dikkat etmesi gerekmiyorsa şuradaki true'yu kaldırın. Default olarak o dikkat etmiyor zaten. Bakın aranan değer dizide mevcut dedi. Halbuki burada sayısal bir 19 arıyorduk. Burada metinsel bir 19 var. İkisi aynı değil tür olarak. Tür önemli ise buraya gelip üçüncü parametre olarak true yazıyorsunuz. Son olarak şuradaki key'i de gösterelim. Bir array'den bir anahtar getirir ama hangi anahtarı? İlk anahtarı çekip getiriyor. Hemen şunları silelim. İlk anahtarı ne bunun? H harfi. Bakalım. Bakın bana ilkini gönderdi. H harfi ilk anahtar dedi. Peki anahtar değer çifti değil de index, yani 0, 1, 2, 3 diye giden array'lerde nasıl olacaktı? Onu da şöyle yapalım bakın. Şuradaki languages'ı kullanalım. Bu nasıl bir array'di languages? Diller adlı array'imiz. Sıfırdan başlıyordu. Bakın sıfırıncı değer PHP, birinci değer Node.js. Eğer bir anahtar girmiyorsak bunlar nasıl array'lerdi? Index tabanlı array'lerdi. Yani aslında burada ne var? 0 var. Şurada aslında 1 var. Sıfırdan başlayıp devam eden index numaraları olan bir array'di. O halde burada anahtar deyince ne olacak? 0, 1, 2 hangisi ise onu getirecek. İlki hangisi? Onu getirecek. Bakın ilki 0. Array'imizin ilk anahtar değerini getirecek 0. Eğer anahtar değer ilişkisi varsa hangi anahtar ismi vermişsek onu getirecek. Kendi ismimi veriyorum. Oradaki anahtarı ara diyorum. Benim ismimi getirecek bakın. Çünkü ilk anahtar hangisi ise o anahtarı getiriyor. Bu derse bu kadar yeter. Önümüzdeki ders Array Functions'ların son dersi olacak. Ne kadar uzun olursa olsun artık bitirmeyi düşünüyorum. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.